Merhaba sevgili öğrenciler. Saatleri öğrendikten sonra bugün hep birlikte saat problemleri çözeceğiz. Haydi sorularımızla başlayalım. Emel teyzesine gitmek için saat dokuzda evden çıkmıştır. Yol iki saat sürecektir. Emel saat kaçta teyzesinde olur? Emel teyzesine gitmek için saat kaçta evden çıktı? Saat dokuzda evden çıktı. Yol kaç saat sürecek? iki saat sürecek. Yol iki saat sürecek. Şunu düşünmenizi istiyorum. Saat dokuzda evden çıktı. Yol iki saat süreceğine göre bu saatimiz ilerler mi yoksa geriler mi? Evet, yol iki saat süreceği için saatimiz ilerler. İleriye doğru saatimiz büyür. Büyürse ben hangi işlemi yaparım? Toplama işlemini yaparım. Saat dokuzda evden çıkıyor. iki saat üzerinden geçecek. Yol iki saat sürecek. O zaman dokuzla ikiyi topladım. dokuz saatin üstüne ikiyi ekledim. dokuz, elimde iki, on, on bir. Emel saat kaçta teyzesinde olur? Saat on birde teyzesinde olur. Bunu hep birlikte saatte görelim mi? Saatimizle birlikte bu işlemi yapalım. Saat dokuzda evden çıkmıştı. Saat dokuzda evden çıktı. Yol iki saat sürecek. iki saat saatim ilerleyecek. dokuzdu, bir saat geçti, on oldu, bir saat daha geçti, on bir oldu. Saatimizin üstünde de gördüğünüz gibi dokuzdan iki saat ilerlersem on bire gelmiş oluyorum. Saat üçte fırına kek koydum. Kek bir saatte pişeceğine göre keki fırından saat kaçta çıkarmalıyım? üçte koymuşum. Saat üçte fırına keki koydum. Kek bir saat pişecek. Yani bir saat ilerleyecek. Saatim bir saat ileri gidecek. üçten bir saat ileri gidecek. İleri gidiyorsa toplama işlemi mi yaparım, çıkarma işlemi mi yaparım? Evet, ilerliyorsa saatim sayım da büyür ve toplama işlemini yaparım. Saat üçte fırına kek koydum. bir saatte pişecek, bir saat ilerleyecek. Kekimi saat kaçta çıkarmalıyım? üçün üstüne bir ekledim. bir ekliyorum. üç, dört.
Saatim kaçı gösterdi? dördü gösterdi. O zaman saat dörtte keki çıkarmalıyım. Saatimiz üzerinden de gösterelim. Keki saat üçte koymuştum. Bir saat geçtikten sonra kekimi çıkaracaktım. Saat üçtü. Bir saat geçti. Kaça geldi? dörde geldi. Kekimi çıkardım. O zaman cevabım dört. Ahmet okula saat on ikide gitmektedir. Ahmet saat dokuzda uyandığına göre hazırlanması için ne kadar vakti vardır? Saat on ikide Ahmet gidiyormuş ama saat dokuzda uyanmış. Bana burada bir saat aralığı soruyor. Eğer saat aralığı soruyorsa ben çıkarma işlemini yaparım. Saat on ikide gidecek. Okula on ikide gidecek. Saat dokuzda uyandı. Saat dokuzda uyandı. dokuzda uyandı, on ikide gidecek. Uyandığına göre hazırlanması için ne kadar vakti vardır? Bu arada ne kadar vakti vardır? Kaç saat vakti vardır diye soruyor. dokuzdan sonra hangi saatimiz geliyor? on, daha sonra on bir, daha sonra on iki. Aralığına bakalım. bir, iki, üç. Arada kaç aralığım var? Kaç saatim var? üç saatim var. Aralık soruyorsa hangi işlemi yapıyorduk? Çıkarma işlemini yapıyorduk. Bir de o şekilde görelim. on ikiden dokuzu çıkarıyorum. Aklımda on iki, elimde dokuz. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Cevabım üç. üç saat vakti vardır. Saatimiz üzerinden de gösterelim. Kaçta uyanmıştı? dokuzda uyandı. Kaçta okula gidecek? on ikide okula gidecek. Aralıklarını sayalım. dokuzdan ona gelene kadar bir saat vakti var. ondan on bire gelene kadar iki saat. on birden on ikiye gelene kadar üç saat. bir, iki, üç saat vakti oldu. Annemle sinemaya gittik. Film saat dörtte başladı ve yedide bitti. Film kaç saat sürmüştür? Yine fark ettiyseniz burada bir saat aralığı soruyor. dörtte başladı, yedide bitti. Aralığı soruyor. dört ve yedinin arasını soruyor.
Eğer bir aralık soruyorsa hangi işlemi yapıyordum? Evet, çıkarma işlemini yapıyordum. Saat yedide bitmişti. Bittiğinden başlamasını çıkartıyorum. dörtte başlamıştı. Çıkarttım. Aklımda yedi, elimde dört, yedi, altı, beş, dört, üç. Film kaç saat sürmüş? üç saat sürmüş. üç saat sürdü. Saatimiz üzerinden de gösterelim. Film saat dörtte başlamıştı. yedide bitmişti. dört ve yedi arasına bakmam lazım. dörtten beşe gelene kadar bir saat geçti. beşten altıya gelene kadar iki saat geçti. altıdan yediye gelene kadar üç saat geçti ve yedide filmim bitti. dörtte başlayıp yedide başlayıp biten film kaç saat sürmüş oldu? bir, iki, üç saat sürmüş oldu. Cevabım o zaman üç oldu. Can saat altıda kitap okumaya başladı ve iki saat kitap okudu. Can kitap okumayı bitirdiğinde saat kaçtır? Can saat kaçta kitap okumaya başlıyor? altıda okumaya başlıyor. iki saat boyunca okuyor. altıda okumaya başlayıp iki saat okuyor. Yani iki saat ilerliyor. Okuyor, okuyor, okuyor. Zaman geçiyor. Zamanım artıyor. Zamanım geçiyorsa hangi işlemi yaparım? Toplama işlemini yaparım. Saat altıda okumaya başladı. iki saat okudu. iki saat okuduğuna göre zaman ilerledi. İlerlediyse toplama işlemini yaptım. altının üstüne iki ekliyorum. altı, yedi, sekiz. Saat sekize geldiğinde ise Can kitap okumayı bitirdi. sekizde bitirdi diyebilirim. Saatimiz üzerinden de görelim. Saat altıda kitap okumaya başladı. iki saat kitap okudu. iki saat ilerleyeceğim. altıda başladı. bir saat okudu. yediye geldi. İkinci saatini okuduğunda ise sekize geldi. altıda kitap okumaya başladı. iki saat okudu. sekizde kitap okumayı bitirdi. Cevabım sekiz oldu. Cemre saat birde okula gitti ve saat altıda okuldan çıktı. Cemre okulda kaç saat kalmıştır? Saat birde okula gidiyor. Saat altıda okuldan çıkıyor. birde gitti, altıda çıktı. Fark ettiyseniz yine bir zaman aralığı var. bir ve altı arası. Saat bir ve saat altı arasını soruyor.
Hangi işlemi yapıyorum o zaman? Evet, çıkarma işlemini yapıyorum. Bize bir saat aralığı verdiyse, aradaki zamanı soruyorsa çıkarma işlemini yapıyorum. altıda okuldan çıktı, birde okula gitti. Okulda kaç saat kaldığını soruyordu. Aradaki saati soruyor. Çıkarma işlemimi yaptım. altıdan biri çıkar, çıkartırsam beş kaldı. Cemre okulda kaç saat kalmış oldu? beş saat kaldı. Saatimizde görelim. Saat birde okula gitti. Saat altıda okuldan çıktı. birde gitti, altıda çıktı. Şu saatler boyunca Cemre okulda kaldı. Acaba burada kaç saat var? Kaç zaman aralığı var? Birlikte sayalım. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Cemre kaç saat okulda kaldı? beş saat okulda kaldı. Biz de cevabımızı beş bulmuştuk. Bu tip sorularda isterseniz toplama çıkarma kullanarak yapabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz kağıdınızın bir yan tarafına benim burada çıkardığım gibi bir saat çizersiniz. Bu saatin üzerinden de işlemlerinizi yapabilirsiniz. Her iki şekilde de doğru cevaba ulaşacaksınız. Sorularımıza devam edelim. Aysel yanda verilen saatten üç saat önce oyun oynamaya başlamıştır. Aysel saat kaçta oyun oynamaya başlamıştır? Bazı sorularda yan tarafta saat verir ve bu saat üzerinden işlem yapmamızı ister. Bence bu tip sorular daha kolay olur. Birlikte öğrenelim. Yanda verilen saatten üç saat önce oyun oynamaya başlamıştır. üç saat önce. Saatim şu anda kaç? Akrebim yediyi gösteriyor. Yelkovanım hiç hareket etmemiş. O zaman saatim şu anda yedi. Yanda verilen saat yedi. üç saat önce oyun oynamaya başlamış. Kaçta oyun oynamaya başlamıştır diye soruyor. üç saat önce diyorsa saatim geriler mi yoksa ilerler mi? Önce dediği zaman önce de saatim geriler. Geri geri gidersem hangi işlemi yaparım? Toplamamı, çıkarmamı? Çıkarma yaparım. O zaman saatim yediden üç saat öncesine gidiyorum. Çıkarma işlemimi yapıyorum. yediden üç çıkarıyorum. yedi, altı, beş, dört. Kaça ulaştım? dörde ulaştım. Saat o zaman dörtte oyun oynamaya başlamıştır.
Saatimizin üstünden yapalım. Çıkarma işlemi değil de saatten yapmak istiyorum derseniz. üç saat önce oyun oynamaya başlamıştır. Kaçta oyun oynamaya başlamıştır diye soruyordu. üç saat öncesine gidiyorum. yediden bir geri gittim. altı. Bir tane daha geri gittim. beş. Bir daha geri gittim. dört. bir, iki, üç geri gittim. Kaça ulaştım? dört. O zaman Aysel saat dörtte oyun oynamaya başlamıştır. Kemal yanda verilen saatte ders çalışmaya başlamış ve iki saat ders çalışmıştır. Kemal ders çalışmayı bitirdiğinde saat kaç olmuştur? Yanda verilen saatte ders çalışmaya başlamış. Saatim şu anda kaç? Akrebime bakıyorum. on. Yelkovanıma bakıyorum. Buçuk geçmiş, yarım saat geçmiş, altının üstüne gelmiş. Demek ki bunu buçuk olarak okuyordum. on buçuk. Saatim şu anda on buçuk. iki saat ders çalışmış. iki saat ilerleteceğim. on buçuktan sonra bir saat ders çalıştı. Şu an, şu an saatim on buçuk. Bir saat ders çalıştım. Kaça geldi? Bir saat ilerledi. on bir buçuğa geldi. Bir saat daha ilerledi. on iki buçuğa geldi. Eğer size buçuklu olarak saat verdiyse bu saatte toplama çıkarma yapmaya çalışmayın. Şu anda onları öğrenmediğimiz için ya saatin üstünden ilerletin ya da benim yazdığım gibi on buçuk, on bir buçuk, on iki buçuk gibi sadece saati gösteren kısımdan bir bir ilerleyin. Kemal ders çalışmayı bitirdiğinde saat kaç oldu? iki saat ilerledim. on iki buçuk oldu. on buçuk başladı. on bir buçuk, on iki buçuk. on iki buçukta ders çalışmayı bitirdi. Tarkan ailesiyle tatile gitmek için yanda verilen saatte yola çıkmıştır. Yanda verilen saatte yola çıktı. Yol dört saat süreceğine göre Tarkan tatil yerine vardığında saat kaç olmuştur? Yol dört saat sürüyormuş. Yanda verilen saatten dört saat ileriye gitmem lazım. Yolum dört saat ilerleyecek. dört saat sürecek. O zaman hangi işlemi yaparım? Toplama işlemini yaparım. Saatim şu anda kaç? altı.
dört saat sürecek yolum. dört saat ileriye gidecek saatim. Toplayalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tarkan tatil yerine kaçta vardı? onda vardı. Bu saatimizin üstünden göstererek yapalım. dört saat sürecekti. altıdaydı. bir, iki, üç, dört saat geçti. Kaçta vardı? onda vardı. altıda yola çıktı. dört saat ilerledi. onda tatil yerine vardı. Bir hikaye ile devam edelim. Hande'nin gün içinde neler yaptığını hep birlikte öğrenelim. Daha sonra bu metinde verilen sorulara göre aşağıyı cevaplayalım. Hande saat yedide uyandı. Anne ve babasına günaydın dedi. Saat yedi buçukta kahvaltıya oturdu. Kahvaltıda yumurta, peynir, zeytin yedi ve süt içti. Saat sekizde okula gitti. Saat on buçukta beslenmesini yaptı. En sevdiği ders olan matematikte saatler konusunu öğrendi. Saat on ikide okuldan çıktı ve eve geldi. Evde okulda öğrendiklerini tekrar etti ve daha sonra oyun oynamaya başladı. Hande'nin gün içinde yaptıklarını metnimizde vermiş. Bana diyor ki aşağıdaki soruları yukarıdaki parçada geçen ifadelere göre cevaplayınız. Birlikte cevaplayalım. Soru bir. Hande saat kaçta kahvaltı yaptı? Bakalım kaçta kahvaltı yaptığına. Nerede yazıyor? Buldum. Burada yazıyor. Saat yedi buçukta kahvaltıya oturdu diyor. Yedi buçukta kahvaltı yapmış. Hangi saatimiz yedi buçuğu gösteriyor? Birinci saatimi kontrol edelim. Akrebim sekizin üstünde, yelkovanım on ikinin üstünde. O zaman saat burada sekiz. Ben yedi buçuğu arıyorum. Bu değil. Saatime bakıyorum. Akrebim iki, yelkovanım hareket etmemiş on ikinin üstünde. O zaman saatim burada iki. Bu da değil. İlerliyorum. Saat yediyi biraz geçmiş. yedi ve yarım saat ilerlemiş. Buçuk ilerlemiş. Buçuk. yedi buçuk. Buldum mu doğru cevabımı? Evet. Hande kaçta kahvaltı yapmıştı? Yedi buçukta kahvaltı yapmıştı. Doğru cevabı işaretledim. Hande saat kaçta okula gitti? Hande'nin kaçta okula gittiğini hemen buluyorum.
Okuyorum. Saat sekizde okula gitti. Saat sekizde okula gittiği yazıyor. Bakalım hangisi saat sekizi göstermiş? Birinci saatimi inceliyorum. Akrep altının üstünde. Hemen yazıyorum. Yelkovanım hareket etmemiş. sıfır sıfır. Saat altı. Hayır. Akrebim sekizin üstünde. Yelkovanım hiç hareket etmemiş. on ikinin üstünde. Akrebimi yazdım. sekiz. Yelkovanımı yazdım. Hareket etmemiş. sıfır sıfır. Saat sekiz. Hande kaçta okula gitmişti? sekizde okula gitmişti. Cevabımı buldum. Hande saat kaçta beslenmesini yaptı? Kaçta beslenmesini yaptığını hemen buluyorum. Saat sekizde okula gitti. Saat on buçukta beslenmesini yaptı. on buçuğu arayacağım o zaman şıklarımda. on buçukta beslenmesini yaptı. Akrebime bakıyorum. üç. Yelkovanım hareket etmemiş. sıfır sıfır. Burada saatim üç. Hayır. Saatime bakıyorum önce akrebime. yedi. Akrebim yedide ve yarım saat geçmiş. otuz. Hayır, ben on buçuk arıyorum. Bu da değil. Akrebim onu göstermiş. Yelkovanım buçuk ilerlemiş. otuz yazdım. on buçuk burada. Cevabım o zaman buradaki görsel oldu. Bu dersimizde hep birlikte saat problemlerini cevapladık. Umarım iyice anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.